Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile zaman serisi analizi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda trend türünü tahmin etmek için nasıl yöntem kullanabiliriz bunu öğrenmeye çalıştık arkadaşlar. Bugün ise artık Python ile zaman serisi analizimizin yüz üçüncü videosuna gelmiş bulunmaktayız. Artık e, temel bir tahmin model süreci nasıl yönetilir bunu artık temel yapı taşlarını da öğrenmiş olduk arkadaşlar. Birçok model yapısı öğrendik aslında ve bu noktalarda, yani bu modellerde nelere, nerelere dikkat etmemiz gerektiğini de yine e, öğrenmeye çalıştık arkadaşlar. Artık e, bu şimdiye kadar öğrendiğimiz temel e, tahmin modellerini kullanarak basit bir veri seti üzerinden genel bir örnek yapmaya çalışacağız. Bugünden itibaren iki veya üç video sürecek arkadaşlar bu örnek yapımız. E, neler yapabiliriz bunlara bakacağız. Tahmin modellerini tekrar kurarak hatırlayacağız ve e, bunlar üzerinden hangi modeli tercih edebiliriz? Bunu öğrenmeye çalışacağız arkadaşlar. Veri setimizde yine daha önce kullandığımız basit bir veri seti olan e, havayolu yolcu sayısı veri setini kullanmaya çalışacağız. Şimdilik temel basit veri setleri üzerinden ilerleyeceğiz. İler-, ilerleyen süreçlerde daha farklı noktalara değindikçe daha komplike verilerle yine tahminler yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle e, veri setimizi bir yükleme işlemiyle başlayalım arkadaşlar. Bu P M D arama dataseti içerisinde de bulunan bir dataset olduğu için direkt olarak bu şekilde çekme işlemini yapabiliriz arkadaşlar. Buradan datasets diyorum. Import dedikten sonra Load Air Passengers datasetini bu noktada import ediyorum arkadaşlar. Import pandas as P D e, yapısını da alalım. Bir de biliyorsunuz e, bazı uyarılar verebiliyor Python arkadaşlar bazı noktalarda. Özellikle e, kodumuzun bir hatası değil aslında. Ancak süreç içerisinde bizi uyardı. Bazı e, uyarı noktaları var. Bunlar genellikle kapatılır. O yüzden biz de yine kapatma işlemiyle başlayalım arkadaşlar. Şuradan import warnings diyorum. Pardon, şunu yanlış yazdım. Şu şekilde warnings diyorum arkadaşlar. Alt kısmına da warnings nokta dedikten sonra filter warnings diyorum ve içerisine ignore hataları yapısını bana göstermesin. Bu hata yapıları dediğim gibi sürecimiz içerisinde bizi durduracak hatalar değil, ancak terminal üzerinde bizlere uyarı verecektir. Bir o uyarıyı istemiyoruz, o karmaşayı görmek istemiyoruz. Ondan dolayı böyle bir kod bloğu kullanmış olduk.
Şimdi e, orijinal datasetimiz aylık bir dataseti arkadaşlar. Yolcu, yani yolcu sayılarını bize veren dataset. Dediğim gibi basit temel bir dataseti arkadaşlar. O yüzden şuraya veri aylık şeklinde bir e, yapı oluşturuyorum ve bunu bir data frame içerisinde görmek istediğim için P D data frame diyorum. Ve buradan da Air Passengers yapısını al, alma, almaya çalışıyorum ve S serisi de true olarak alıyorum. Şimdi e, bir de columns ekleyelim. Yani sonuçta bir data frame oluşturuyorum arkadaşlar. Buna da şöyle yolcu sayısı adını verelim arkadaşlar. Print veri aylık bir okuma işlemini yapalım. Herhangi bir sorunumuz var mı? Bunu da bir kontrol etmiş olalım arkadaşlar. Çalıştırsın bakalım datasetimizi. Biraz yavaş geldi. Şimdi yüz kırk dört tane rows, bir tane columns'tan oluşan yapı arkadaşlar. Şu noktadan sonrasını da yani bir e, integer yapısını almak istiyorsak şuradan data type'ı da integer olarak gönderdiğimizde ve tekrar çalıştırdığımızda bu noktadan sonraki sayıyı almamıza gerek yok. Sonuçta bunlar yolcu sayısı ve yani <laughs> üç yüz doksan nokta dört yolcu diye bir şey şu anda olmaz. O yüzden bunları almamıza da gerek yok arkadaşlar. Şimdi tarihleri bir indeksleyelim. Tarih atayalım. Tarih diyelim arkadaşlar. Bir date range fonksiyonu üzerinden. Şimdi orijinal dataset, burada istediğiniz tarihi atabilirsiniz. Önemli değil. Sonuçta örnek ama orijinalinde sıfır bir sıfır bir bin dokuz yüz doksan beşten başlayan bir data set yapımız var arkadaşlar. Bunu da veri aylık üzerinden len ve frekansı da yine M şeklinde aylık olacak şekilde düzenleyebiliriz. Veri aylık yapısına tarih isimli bir değişken gönderip buraya tarihi hemen atalım arkadaşlar. Daha sonra ise bunu tabii ki bir set index yapmam gerekiyor. O yüzden buraya tarihi gönderiyorum ve in place'i de true olarak çeviriyorum. Ve tekrardan veri aylık yapısını şöyle kapatalım ve tekrar okuma işlemine başlayalım arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi iki veya üç, gene üç olacak muhtemelen arkadaşlar data, e, bu örnek yapısı, bu dataset üzerinden. Şimdi tarihlerimizi aldık. Aylık bir tarih yapısında, yani aylık bir frekansta yapımızı aldık. Şimdi herhangi bir eksik gözlem değerimiz var mı? Bunu bir kontrol edelim. Çünkü biliyorsunuz bu modellerde eksik gözlem değerleri önemli arkadaşlar. Sadece bu veri seti için değil, tüm veri seti için aslında kontrol etmemiz gereken herhangi bir eksiklik var ise de bu eksikliğin nedenlerini araştırarak aslında bu yapılar içerisinde düzeltme yapmamız gerekiyor. Sıfır, yani herhangi bir eksik gözlem değerimiz yok arkadaşlar. Şimdi şurayı kapatalım, artık burayla da bir işimiz kalmadı. Kontrol S ile de kayıt edelim.
Şimdi elimizdeki veriler aylık bazda arkadaşlar. Bunlar biliyorsunuz farklı frekanslarda gelebilir datasetleri. Aylık olabilir, yıllık olabilir, işte çeyreklik olabilir, haftalık olabilir vesaire. Şimdi bu tarz yapılarda elinizde bir dataset var ise arkadaşlar bunlar genellikle, yani örneğin eğer aylık bir veri seti var ise veya yıllık bir veri seti var ise bunlar çeyrekliğe veya işte atıyorum aylık yıllığa çevrilebilir. Bu şekilde bir veri setinden farklı bir veri seti elde ederek de süreci yönetebilirsiniz. Bu neden önemli aslında? Şimdi çeyreklik verileri tahmin etmek ile aylık verileri ve yıllık verileri tahmin etmek arasında tabii ki bir fark var arkadaşlar. Eğer süreç vadesi yani frekansı uzadıkça diyelim, örneğin yıllık bir veri setini tahmin etmek çeyreklik bir veri setini tahmin etmekten daha kolay olacaktır. Ancak tabii ki burada tahmin aralığı uzadığı için ise böyle bir durum ile yapmak isterseniz aslında bunları da yapabilirsiniz. Yani elinize gelmiş olan veri setini farklı frekanslara da çevirip tahmin sürecini veya analiz sürecini yine o datasetlerin tamamıyla da yine yönetme şansına sahipsiniz arkadaşlar. Örneğin elimizdeki dataset yapısını çeyrekliğe çevirmek istersek şuna veri çeyrek diyelim ve bunun nasıl yapıldığını biliyoruz artık. Veri aylık, buradan bir resample alıyorum ve bu resample'ı Q yani çeyreklik bazda gönderiyorum ve bunları topluyorum arkadaşlar. Veri yıllık yapısını kullanmak istediğimde yine veri aylık yapısından resample diyorum ve buraya year yani yıl yapısını gönderip tekrardan toplama işlemini yapabiliyorum arkadaşlar. Yani artık yapı içerisinde aylık verimiz, şuradan veri çeyreklik verimiz, print veri yıllık verimiz olacak şekilde üç farklı veri setine sahip olabiliyoruz arkadaşlar. Çalıştıralım bakalım herhangi bir sorun olacak mı? Şimdi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ilki aylıktı. sıfır bir, sıfır iki, ikinci ay, üçüncü ay, dördüncü ay şeklinde ilerleyen bir yapıda arkadaşlar. Alttaki üç, altı çeyreklik bazlı ve bunları yaparken toplama işlemi yapıyor. Yani örneğin şuradan hemen hesap makinesi üzerinden yüz on iki artı yüz on sekiz artı yüz otuz iki dediğimizde üç yüz altmış iki birinci çeyrekte çıkmasını beklediğimiz sonuç üç yüz altmış iki mi çıkıyor? Bakın görmüş olduğunuz gibi üç yüz altmış iki değerine ulaşabiliyoruz. Aynı mantıkta yıllık veri setini de yine bu şekilde oluşturabilirsiniz. doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz olacak şekilde toplama işlemini yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunları isterseniz bir görselleştirme işlemi ile devam edelim. Buradan import matplotlib nokta pyplot as plt diyelim.
Şurayı silelim. Burayla bir işimiz yok. Buradan fig ve aks yapısıyla birden fazla yapı oluşturacağımız için plt nokta subplots diyelim arkadaşlar. Şuradan üç satır bir sütun olacak şekilde bir e, alan oluşturalım kendimize. Aks sıfır, yani sıfırıncı aks yapısına plot, buraya veri aylık yapısını gönderebiliriz. Label diyelim. Buna da aylık olarak yazalım. Şimdi daha sonra buna bir legend ekleyelim. Çünkü bu label'ı görmek istiyorum datasetimin üzerinden. O yüzden legend dedikten sonra bir lokasyon ekleyelim. Upper left, yani sol üstte görünecek şekilde aylık, yani label'ımı getirecek arkadaşlar. Şimdi şurayı aldım. Aşağıya doğru kopyaladım. Burası artık aks bir olacak arkadaşlar. Buraya veri çeyrekliği gönderelim. Veri çeyrek diyelim. Label'ı da çeyrek yazalım arkadaşlar. Burası ise aks iki değerine sahip olacak. Buraya da yıllık veriyi gönderelim. Veri yıllık yazalım. Şuraya da yıllık diyelim. Legend'ı da yine göndermiştik. P L T nokta show diyerek artık bunları görselleştirme işlemini yapabiliriz. Çalıştıralım bakalım, herhangi bir hata alacak mıyız? Bunu kontrol etmiş olalım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi aylık data setim, çeyreklik data setim ve yıllık data setim şeklinde üç yapıyı da bu şekilde karşımıza çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Her üç grafikte de göründüğü gibi aslında yukarı yönlü bir trende kesinlikle sahibiz. Ancak veri yapısı yıllığa döndüğünde çeyreklik ve aylık bazda ortaya çıkan mevsimsellik kalıpları da yıllık data setinde bu şekilde kay- kaybolma olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar ki. Bunu zaten daha önce söylemiştik. Çünkü mevsimsellik kalıpları genellikle aylık ve çeyreklik bazda bulunan datasetleri üzerinde karşımıza çıkacaktır ve yine tahmin modellerimizde mevsimsel modelleri kullanmak istediğimizde yine aylık veya çeyreklik datasetimizi kullanabiliriz arkadaşlar. Şimdi bu mevsimsellik kalıpları ve trend kalıpları tabii ki yine ayrı ayrı teker teker incelenecek. Bunlar sonuçta e, bir model kuracaksak bizim için önemli olan noktalar arkadaşlar. Şimdi bir e, yapı üzerinde, bir veri seti üzerinde arkadaşlar öncelikle mesela bir betimsel istatistik sonuçlarına bakmak isteyebilirsiniz. Şu anda tahmin kısmıyla ilgilenmiyoruz. Şu anda temel e, görselleştirme, işte neler yapabiliriz, ham datalar üzerinde düzenlemeleri nasıl yaparız, bunlara bakacağız. İkinci video ile itibariyle veya üçüncü video ile itibariyle yine tahmin modellerine geçmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi şurayı kapatıyorum. Şurayı da artık Hatta şöyle yorum satırı yapıp belki daha sonra düzenleriz. Aşağıya atıyorum arkadaşlar. Şimdi her bir dataseti için istatistikleri almak istersem şuna ist bir diyelim arkadaşlar. Veri şuradan aylıktan başlayalım. Veri aylık nokta describe yapısını alıyorum. Satır ve sütun farklı gözükmesi için arkadaşlar buna transpose yapısını ekliyorum. Bunu eklemeden bir bakın. Ekledikten sonra nasıl, nasıl bir şey dönüşüyor? Bunu da yine kontrol edersiniz. İstatistik iki diyelim. Buna çeyreklik bazda bakalım. Describe diyelim. Yine transpose yapısını bu şekilde alalım. <clears throat> İstatistik üç diyelim. Buna da yıllık olarak bakalım. Şuradan describe transpose yapısını da alalım. <clears throat> Şuna betimsel istatistik olacak şekilde bir değişken atıyorum. Best ist olacak şekilde arkadaşlar. P D nokta concat birleştirme işlemi yapıyorum aslında. Bu liste içerisine istatistik bir, istatistik iki ve istatistik üç değerlerini gönderiyorum. Bunlara bir de indeksler ekleyeceğim. Sonuçta bir data frame arkadaşlar. İndeksleri ne olacak? Aylık yolcu sayısı, aylık yolcu sayısı. Bu birinciye tekabül eden. Sonuçta aylık yolcu sayısının ben istatistiklerini göreceğim için ilk indeks olarak bunu atıyorum. İkinci yapıda çeyreklik yolcu sayısı diyelim. Şöyle çeyreklik yolcu sayısı. Üçüncüne de yıllık yolcu sayısı adını verelim arkadaşlar. Buradan best istatistiğe indeks göndereceğim. İndeks eşittir indeksler diyorum. Artık yapı benim için istediğim bir düzene gelmiş oldu. Çalıştıralım bakalım arkadaşlar. Artık her üç verinin de betimsel istatistik sonuçlarını tek bir data frame içerisinde doğru indekslerle bu şekilde yine görme şansına sahibiz. Aylık yolcu sayısı, çeyreklik yolcu sayısı ve yıllık yolcu sayısı olacak şekilde count, min, standart sapma, minimum, yüzde yirmi beş, yüzde elli, yetmiş beş ve maksimum değerlerine bu şekilde yine ulaşabilirsiniz. Bunlar dediğim gibi bizim tahmin sürecimizde aslında çok önemli noktalar olmayacak ama eğer e, mesela bir sunum yapmak istediğinizde bunlar tabii ki işin analiz kısmı olarak da projenize dahil etmeniz gerekiyor. Şimdi aylık yolcu sayısı yüz kırk dört tane, çeyreklik kırk sekiz tane, yıllık e, ise on iki tane o karşımıza çıkıyor veriler artık bir araya geldiği zaman. Ortalamalara baktığınızda aylık iki yüz seksen, çeyreklik bazda sekiz yüz kırk ve yıllık bazda üç bin üç yüz altmış üç aslında yolcu sayısıyla e, bir performans gösteriyor arkadaşlar. Bunlar standart sapmalarımız. Görmüş olduğunuz gibi yüksek standart sapmalara yine sahibiz. Veya burada mesela yüzde ellilik kartil bize ne veriyordu arkadaşlar? Medyan değerlerimizi veriyordu. Bunlar da medyan değerleri olarak yine karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Dediğim gibi bizim işimiz tahmin, ancak bir e, sunum yapmak istediğinizde tabii ki betimsel istatistikleri de yine bu e, proje içerisine, sunum içerisine dahil etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunun dışında görselleştirmeyi biraz yine değiştirebilirsiniz. İşte örnek veriyorum, e, aylık veriler üzerinden bir matris görselleştirmesi veya çeyreklik veya yıllık. Ama aylık mesela yine güzel olur arkadaşlar. Şurayı siliyorum. Burayla bir işimiz kalmadı. Sadece basit bir gösterim yapmak için bunu gösterdim arkadaşlar. Ee, mesela aylık yapıların ve yıllık yapıların matrisin X ve Y ekseninde olacak şekilde yapılara nasıl dönüştürebiliriz? Onun için mesela veri aylık yapıda hemen şöyle bir yazdıralım, mantığını göstereyim. Veri aylık diyelim arkadaşlar, şöyle bir çalıştıralım. Şimdi bu veri aylık sonuçta bir tarih indeksimiz var. Bu tarihte yıllar, aylar ve günler var arkadaşlar. Günler çok önemli değil. Bizim için yıl ve aylar yapıları bizim için önemli. Şu yapıyı mesela bir matris olarak yine görselleştirme şansına sahibiz. Bunun için bunun içerisinden yıl ve ayları ayrıyetten benim alıp bir değişken içerisinde tutmam gerekiyor. Bunu nasıl yapabiliriz? Mesela veri aylık içerisinden ay isimli bir değişken oluşturuyorum ve veri aylık indeksinden ayları alıyorum. Daha sonra veri aylıktan yılları almak için yıl isimli bir değişken oluşturuyorum. Yine veri aylıktan index nokta year diyorum arkadaşlar ve print veri dediğimizde artık veri aylık dediğimizde özür diliyorum. Artık veri setimin oluşmuş, oluşturmuş olduğu tarihlerden ay ve yılları ayrı sütun olarak <clears throat> data seti içerisinde e, saklayabiliyorum. Görmüş olduğunuz gibi aylar, yani burada ne ay varsa aynısını buraya değişken olarak aldık. Yine aynı mantıkla ne yıl varsa da aynı yapıyı buraya değişken olarak aldık. Şimdi Seaborn'u alalım isterseniz. Onda daha basit bir yapıda kullanılabilir arkadaşlar. S S N S diyelim. Şu print kısmını kaldıralım arkadaşlar. Bir matris oluşturacağım. Matris eşittir.
P D nokta bir pivot table alacağım arkadaşlar. Bu pivot table benim aylık verilerim üzerinden hangi değerler, hangi değerleri alacak? Yolcu sayısı. Yolcu sayısı değerlerini alacak arkadaşlar. İndeks olarak yılı almak istiyorum. Yani sol tarafta, matrisimin sol tarafında yıl yapısını isterken şuradan columns kısmında da yine ay yapısını alarak, yani biraz önce o aylık olarak sayısal, yani o, o yılın o ayında kaç sayısı, kaç sayıda bir yolcu taşımış isek o değerleri bu şekilde pivot table oluşturabiliyoruz. Zaten Excel'deki pivot table'la aynı mantıkla çalışıyor arkadaşlar. Bir renk skalası yine görselleştirebiliriz. S N S nokta bu noktada color palette diyorum. Mavi renkler olması açısından blues dedim arkadaşlar ve şuradan S C map yapısını da true olarak gönderelim. Şimdi S N S nokta heatmap matris oluşturacağız. Isı matrisi aslında bu yapı arkadaşlar. Bu yapı içerisine matrisi öncelikle gönderiyorum. Daha sonra yapıya nnot'u gönderiyorum. Şuradan F M T gönderiyorum. Sonra da C map'i renk olarak gönderiyorum. Şimdi bunlar ne işe yarıyor? Birazdan bakacağız zaten arkadaşlar. P L T nokta show diyelim ve matris yapımızı öncelikle çalıştıralım. Nasıl bir matris karşımıza çıkacak? Bunu kontrol edelim arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi sol tarafta yıllar, alt tarafta hangi ay olduğunu bize gösteriyor ve o yılın o ayında kaç tane müşteri karşımıza çıkmış bunu gösteriyor. Koyu renkler görmüş olduğunuz gibi kendi içerisinde de, yani yıllık bazda da baktığınız zaman örneğin nerede koyulaşıyor? doksan beşteki bakın yüz otuz beş, yüz kırk sekiz, yüz kırk sekiz, yüz otuz altı buralar biraz daha yoğunlaşma noktaları. Yine doksan altıya baktığınızda şurası yine yoğunlaşma alanı. doksan yediye baktığınızda yani koyulaştıkça aslında yapı orada yoğunlaşma var diyorum. Daha aşağılara indikçe bakın iki bin altıda çok daha net aslında. Özellikle yedinci ve sekizinci ay yapıları, hatta iki bin beş, iki bin dört, iki bin üç, iki bin iki bu noktalar bizim için aslında müşterinin yoğun olduğu noktalar. Bu şekilde basit görselleştirmeler de yine yapabilirsiniz ki bu da aslında mesela bir mevsimsellik kalıbının olduğunu da aslında bize gösteriyor arkadaşlar. Belli bir, e, aylarda bir yoğunlaşma yapısı var. Şimdi şunlar ne işe yarıyor? Mesela şurayı kaldırırsam F M T'nin ne işe yaradığına bakalım. Hemen çalıştıralım. <clears throat> Hemen çalışsın bir bakalım tekrardan. Şimdi görmüş olduğunuz gibi sayılar istediğimiz forma gelmedi arkadaşlar. O yüzden bu yapı istediğim formda bir sayı getiriyor. Şu nnot yapısını kaldıralım. Tekrar çalıştıralım bakalım.
Şimdi görmüş olduğunuz gibi n not'ı da vermediğimde bu <laughs> matris içerisindeki sayılar gözükmüyor. Bunu bu şekilde, yani sadece bunun için söylemiyorum. Bütün fonksiyonlarda deneyebilirsiniz. Zaten işte heatmap'in e, dokümantasyonu incelediğinizde hangi parametreleri ne için aldığını da yine görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunun gibi farklı grafikler yapabilirsiniz, farklı tablolar yapabilirsiniz. Yani bir veri seti üzerinden bir sunum yapmak istediğinizde bu şekilde farklı farklı hem görselleştirme hem tablo amaçlı farklı yapıları gösterebilirsiniz. Sunumunuza dahil edebilirsiniz. Dediğimiz gibi bizim işimiz bu tarafla çok fazla yok. Tahmin modelleri üzerinde aslında bizim işimiz daha fazla olduğu için o yüzden böyle temel bir giriş olması açısından bunları sizlere göstermek istedim. Şunu da kontrol S yapalım arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun. Basit bir giriş videosu ol, olmuş oldu aslında. Dediğim gibi üç video yeterli olacak muhtemelen. dördüncü videoyu taşırmayız. iki video ise çok kısa olur. Çünkü model sayımız fazla. Veriler üzerinde neler yapabiliriz, nerelere yoğunlaşmamız gerekiyor, bunlara bakacağız. O yüzden şimdilik ilk e, tahmin kısmının birinci videosunu bu şekilde tamamlamış olduk. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.